TEZİŞ Pratik Bilgiler kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Şöyle minik minyatür çanta çalışması yaptım ben. Hem anahtarlık hem bu şekilde dekor olarak kullanabileceğiniz, eğer kız çocuğunuz varsa kız çocuklarınız bebeklerini çanta olarak kullanabileceği oyun oynarken. Bu çalışmanın hemen yapımını paylaşacağım sizlerle. Bonbon lüks ip kullandım ben. Ören Bayan Dora da kullanabilirsiniz. Ya da herhangi bir elinizde kalıntı ipleriniz varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Koton ipleri de kullanabilirsiniz. Hemen sihirli halkamızı oluşturuyoruz. 10 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Biraz sık iğnemizi yapmamızı kolaylaştırmak adına halkamızı daralttık. 9 ve 10. Evet. Başlangıç yerimizle ilmek kaydırma tekniğiyle halkamızı kapattık. Evet, ipim takıldı. Şimdi bir zincir çekiyoruz ikinci sıra için ve alttaki sık iğnelerimizin her birinin üzerine ikişer kere batıyoruz. 10 taneyi 20'ye çıkartacağız bu sırada. İlk sıramız tek, ikinci sıramız çift batarak ilerliyor. Evet, sıramızın sonuna gelmek üzereyiz. Son çiftli dolgumuzu da yaptık ve gene ilmek kaydırmayla ikinci sıramızı da bitirdik. Üçüncü sıramız için ilk zincirimizi çektik. Tek bir adet. İlk boşluğumuza 2 tek, 2 tek, 2 tek, 2. Üçüncü sıramızda da bir tek bir çift olarak ilerliyoruz. Tek, çift, tek, İlmek kaydırmayla sıramızın sonuna geldik. 10 tane sık iğne ile başlamıştık. İkinci sırada ikili batarak 20'ye çıkarttık. Üçüncü sıramızda da bir tek bir çift battık arkadaşlar. Dördüncü sıramızda artık her sıraya birer tane batacağız. Bundan sonrası tek olarak ilerleyecek. Dördüncü sıramızı da tek batarak bitirdik. Beşinci sıramızda da bir zincir çekerek başlıyoruz ve yine tek batarak ilerliyoruz. Artık eksiltme ya da çoğaltma işlemimiz yok. Ben hemen sayımı paylaşayım sizlerle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra yapmışım. 10 sıradan sonra sapını oluşturmuşum ve bitirmişim arkadaşlar. İstediğiniz sayıya gelene kadar şu şekilde katlanacak. İstediğiniz sayıya şöyle büyüklüğünü küçüklüğünü siz kendiniz belirleyin. İstediğiniz ebata gelene kadar bundan sonrasını tek batarak devam ettireceğiz. Ben 10. sınavıma geleyim. Sapının oluşumunda devam edelim. Evet arkadaşlar, 10. sıramızı da yaptık. Birleşme yerine geldik. Hemen birleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sapını oluştururken 10 zincir çekiyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 5 sık iğne sayıp batıyoruz. Bu şekilde. Şimdi burayı sık iğne ile devam ettiriyorum tekrar. Devam ettiriyorum. Bir yandan da sapın karşısına gelip gelmediğimi kontrol ediyorum. Şu şekilde katlayarak sapın karşısında olup olmadığımı kontrol ediyorum. Karşısına gelince bir 10 zincirle tekrar bu taraftaki sap kısmını oluşturacağız.
Evet, sapımızın karşısına geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimi çektim. Yine 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnenin başını saydım ve zincirimi sabitledim. Şimdi bu iki sapın arasını da sık iğne ile devam ediyorum. Evet. İlk yaptığım sapımın dibine geldim. Sapımın üstünü de sık iğne ile geçiyorum. 10 zincir çektiğim için 10 tane sık iğne yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sık iğne yaptım sapımın üzerine ve hemen dibindeki sık iğnemin tepesine basarak orayı sabitliyorum ve diğer sapıma kadar tekrar devam ediyorum. Evet, bu sapıma da 10 tane yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yine aynı şekilde dibine batıyorum. Diğer sapımın başına kadar sık iğne yapıp burayı bitiriyorum. Evet. Artık işlemimiz bitti. İpimizi kesiyoruz ve iç tarafa ipimizi sabitleyerek gizliyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çantamızı sap kısmı ile birlikte oluşturduk. Aynı ipimden büyük bir iğneye geçirdim. Şöyle belirli aralıklarla boncuk dizeceğim. Zevkinize göre, istediğiniz malzemeye göre düğme de dikebilirsiniz. Boncuk da olabilir. Evet, bence bu kadar boncuk dizme yeterli. Hemen içine küçük bir miktar elyaf koyacağım. Ve kendi yeni ipiyle karşılıklı çantamın ağzını dikeceğim arkadaşlar.
Evet. Dikme işlemimiz bitti. Şöyle sap kısmındaki en son sık iğnelerin baş kısmından biraz ipimi yürüterek sabitleyelim ve keselim. Gördüğünüz üzere çantamızı oluşturduk. İsterseniz anahtarlık halkasını takabilirsiniz ya da dediğim gibi eğer kız çocuk annesiyseniz benim gibi böyle çocuklarınıza Barbie'lerine çanta yapması için de verebilirsiniz, sevindirebilirsiniz. TEZİŞ Pratik Bilgiler kanalımda şöyle minyatür amigurumi tekniği kullanarak sık iğne oluşumuyla minik çantalar yaptık. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.